Kendim için çalışma atölyesi ararken Nuran Hoca ile tanıştım. Daha sonra çocuklarla ilgili bir oluşum olacağını söylediğinde de çok mutlu oldum. Çünkü kızım için de böyle bir çalışma yeri arıyordum.
Malum şu anda gençler daha çok evlerde hani bilgisayar, internete fazla zaman ayırıyorlar. Ama böyle bir sanat ortamını keşfettikten sonra çocuklar açısından da çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Buradaki pozitif ortam, buradaki sıcaklık, buradaki bir aile ortamı diyeyim size, bizi çok çekti.
İlk önce benimle geldi Zeynep. Beraber benim çalışmalarıma katıldık. Orada da çok güzel zaman geçirdi. Daha sonra çocuk grubuna katıldığında daha da mutlu oldu.
Buraya gelmek cumartesi günü için bizim için çok iyi oldu. Çünkü evden çıkma sebebi.
Bu ortam gerçekten bir vaha gibi insanın kendisini geliştirebileceği, farklı dokuların, farklı çalışmaları bir arada bulabileceğimiz bir ortam. Sanatın içinde olmak, bir şeyleri üretiyor olmak ve yapılan işleri gördükten sonra vazgeçemeyecekleri bir mekan diye düşünüyorum burası için.
Kızlar benim birazcık içe kapanıktı.
Çok farklı deneyimler yaşadıklarını düşünüyorum. Çünkü benimle beraber ilk geldiğinde buradan çıktığımızda bile bakış açısı değişmişti. Daha farklı küçücük ayrıntıları fark eder hale gelmişti.
Nuran Hoca gerçekten çok donanımlı, çocuklara karşı çok pozitif.
Onu kısıtlamadan içindeki duyguları özgürce dışarı çıkarabileceği bir ortam olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir baskı yok çünkü. Özgür baskı diyelim buna. <laughs> Adı baskı ama sonuç yapılan iş baskı değil. <laughs>